Evet babaanne, herkes için aldım. Evet, senin için de bir tane aldım. Benimki üstümde, giydim bile. Tamam, geliyorum.
Ne yapmaya çalışıyorsun sen ha?
Ranveer!
Hey, ne yaptım ki ben?
Daha ne yapacaksın?
Ranveer, bırak onu.
Neden bırakayım?
Çünkü ben bırak diyorum. Ben gerçekten çok üzgünüm. Ben özür dilerim. Çok özür dilerim.
Ondan özür mü diledin? Özellikle o rahatsız etti ve...
Yardım ediyordu sadece.
Rahatsız ederek mi yardım ediyordu?
Öyle bir şey yapmadı. Elimden düşenleri bana veriyordu. Neyin var senin böyle? Niçin her şeyi yanlış anlıyorsun?
Genelde kimseyi yanlış anlayan biri değilim. Ama seninle bu hataya çok sık düşüyorum. Şimdi düşünüyorum da sen benim hayatımın en büyük hatasıydın. Ama bu geride kaldı. Artık seni çok iyi tanıdığımı biliyorum. O yüzden seninle bir hataya daha düşmem. Ve Ritika'ya bir söz verdim. Senden uzak duracağım dedim. Bundan sonra sözümü tutacağım.
Bu iyi. Çünkü en azından Ritika bu kararınla mutlu olacak. Ve biliyor musun? Açık konuşacağım. Bu beni Ritika'dan fazla mutlu eder. Yeter ki sözünü tut. Mutlu olmak için benden uzak durmalısın Ranveer. Senin mutluluğun için benim senden uzaklaşmam gibi sen de benden uzak durmalısın. Ve Ritika ile mutlu olmak zorundasın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.